Herkese merhabalar. OxfordHouse Work and Travel iş günlerindeyiz. Öğrencimiz mülakattan çıktı. Şimdi ona birkaç soru soracağız. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Ben adım Murat Kasım Güçlü. Bu sene ilk defa Work and Travel'a gideceğim. Bundan dolayı güvenilir bir firma için Oxford House'u seçtim ve mülakattan çıktım. Mülakatımın iyi geçtiğini düşünüyorum.
Neden OxfordHouse tercih ettiniz?
Çoğu sorduğum bu işlerle ilgilenen kişilere daha çok OxfordHouse gündeme gelmişti. Bilinirliği, güvenilirliği, sponsor Aliens Abroad'dan dolayı, bilinirlikten dolayı ve güvenilirlikten dolayı tercihim Oxford House'dan yana oldu.
Peki bizi nereden duydunuz?
Üniversitemize tanıtıma gelmişler. İlk olarak oradan duydum. Ondan sonra çevremde araştırıp soruşturduğumda daha çok duymaya başladım.
Nelere dikkat ettiniz iş seçerken, konuşurken, mülakatınızla nelere dikkat ediyorsunuz?
İşi seçerken öncelikle şehire, housing'e dikkat ettim. Mülakattaysa zaten daha çok çok cana yakınlardı. Mülakatta rahat olmamız gerekti. Rahat olduğumda gayet güzel bir mülakat geçirdiğimi düşünüyorum.
Yüz yüze iş fuarımız sizin için nasıl geçti peki?
Mülakattan önce işverenleri tanımak açısından ben önemli olduğunu düşünüyorum. Oranın size o verilen forum dışında sunulan imkanlardan, mesela pazartesi günleri benim gireceğim yerde golf turnuvası olacakmış. Bu bilgi bana gönderilen forumda yazmıyordu ama burada öğrenmiş oldum. Bu tarz ekstra bilgiler öğrenmemize yardımcı oluyor.
Programı merak eden öğrenciler için söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Denemeden öğrenemezler, denemeleri lazım.